Evet, artık şampiyon kim olur sorusu değil bence programlarımızda soracağımız soru. Beşiktaş şu saatten sonra şampiyonluğu kaçırır mı? Herhalde şu an çok avantajlı bir durumda olduğu için bu soruyu sormak lazım. Serdar Sarıdağ.
Yani çok ciddi bir avantajı var. 5 puan.
Evet.
Zor bir fikstür var tabii önünde. Hatay ve Galatasaray.
Evet.
Ya bunlardan birinin galip bitirmesi halinde durum çok farklı bir yere gider. Yani işin %70'i geride kalmış olur. Tabii bu işin garantisi %100. Ama en kritik maç fikstürde kalan maçlar içerisinde sorduğunuzda ilk maç hangisi odur? Hatay. En kritik maç. Çünkü niye? Normalde 72 saat olması gereken dinlenme sürecinin altında dinlenmiş bir şekilde gelecek Hatay'ın karşısına.
Bir erteleme isteği vardı.
Ben burada Hatay'a suç bulmuyorum. İster erteler ister erteletmez. <clears throat> Kabul eder etmeyebilir. O da diyor ki ben Beşiktaş'ı yorgun bulmuşum. Kabul etmem. Bunu anlayışla karşılayabilirim. Ama en azından Beşiktaş'ın yorgun olduğunu gösteriyorsun. Burada biraz iğneyi federasyona batırmak lazım diye düşünüyorum. Maç planlayıcı arkadaşlar kimlerse. Bak, maç planlayıcı. O takvimi planlayanlar kimlerse. Yani o maç planlayan adamın, yani takvim planlayan, o takvimleri planlayan adamın ben randevusuna güvenmem. Verdiği randevu saatine güvenmem. Çok net söyleyeyim. Bu kadar takvim özürlü olunur ancak.
Yani şu olağanüstü durumda en idealini yapmaya çalıştılar belki ama tabii ki kimse, ya hiçbir takımın memnun etmek mümkün değil.
Bak, sezonun kritik haftaları yarıştısın diğer rakiplerinin. Bu dönemlerde ne yapar TFF? Maç saatleri genelde aynı yapar. Dedikodu olmasın, şaibe olmasın, avantajlar çok böyle açık ara olmasın diye.
Evet.
Genelde. Bence bu haftadan itibaren başlamalıydı. Son 4-5 hafta itibaren. Yani bu kritik süreçte 5 maçlık programı birden açıklamak çok doğru değil. Bir de yani ben zaten en sevmediğim şey kulüpçülüktür. Ama burada hakikaten bir Beşiktaşlı bana şunu soruyor. Neden son 5 maçta Fenerbahçe benden daha avantajlı diyor. Fenerbahçe benden daha fazla dinlenme olayı değil de hani ben yeteri kadar dinlenim durumu. Yani ben içeriden de konuştuğumda tek şikayetleri o. Yeteri kadar dinlenemiyoruz. Yani şu maçtan sonra.
Ya bütün takımlarda o sıkıntı aslında söz konusu. Volkan Demir, sen ne söyleyeceksin?
Fikstür konusunda <clears throat> şöyle. Aslında son oynanan Rize maçı salı günüydü.
Evet.
Beşiktaş'ın talebi ve Rizespor'un kabul etmesi sonrası çarşambaya alındı.
Yani aslında 4 günlük bir boşluk vardı. Yani salı cumartesi aralığı vardı.
Ondan önce de Kayseri kaydırıldı.
Cumartesiydi o da.
Ama Kayseri'den önce de yine bir sıkışıklık vardı. Bütün işte bu plansızlık.
Salı cumaydı. Ya bir şekilde bir 3 güne denk geliyorsun. Yani Fener'de bir hafta önce Perşembe Pazar oynadı. Ya bir fikstüre denk geliyorsun.
Yani Kayseri maçından önceki maçın tarihi sıkıntı işte.
Sonuçta Salı Cuma evet orası zaten Sergen Hoca'nın itiraz ettiği nokta oraydı.
O sıkıntıydı. Oradan kaynaklanıyor her şey.
İki tane maçı cumartesi ve çarşambaya aldılar. Galatasaray'la aynı tarihe aldılar.
Aynen.
Hatay kabul etmeyince Hatayspor'un maçı 3 gün arayla oynanmış oldu. Ben burada çok şikayet edilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum şahsen. Yani şimdi fikstürü tek tek baksam, araştırsam açıkçası başka takımların da üçer gün arayla oynadığı en az 6'şer 7'şer
Ama 72 saatin altına düşmemiştir.
72 saatin altına düşen de var. Mesela Fenerbahçe'nin Hatay ve Salı Hatay'la oynadı.
Zannetmiyorum ya. Var mıdır?
Bir önceki cumartesi içeride oynadı. Hatay maçı gündüzdü, 72 de değil yani 3 saat daha düş 69 saat. Hani
Çünkü Beşiktaş mesela gece 3'te geldi. O gece. Trabzon'dan. Trabzon Havalimanı'ndan.
ya ama deplasman hepsi öyle abi. Yani ben
48 saniye önce Beşiktaş'ın maçının salıdan çarşambaya alındığını neden söylemiyorsunuz demiş izleyicimiz. Muttalip Bey, söyledik, şimdi söyledik.
şu anda söyledik onu.
Şu anda söyledik. 48 saniye önce yazıldı için.
Ya bu işin aslında çıkış noktası nereden hatalı biliyor musun? Hani derler ya bir şey böyle çok güzel örnektir. O gömleğin düğmesini ilk iliklediğin düğme yanlışsa hepsi yanlış gider. Bu işin sıkıntısı Türkiye Futbol Federasyonu'nun küme düşmeyi kaldırması.
Tabi.
Halen de ya bu senede düşmesin diye kulis yapan var bazı kulüplerde.
Yok, onu Nihat Özdemir net açıkladı yalnız.
Evet açıkladı.
Ya artık zaten
O olmaz yani artık.
Yok, öyle bir şey olamaz yani.
öyle bir şey olamaz. 21-24 olacak.
Düşmeyen lig ne güzel. Ben de futbol oynarım o zaman.
Ya bir şey soracağım.
Abi düşmüyorsun.
Düşme zaten bence düşme olmaması değil burada. Yani o zaman çıkma da olmayacak. Yani ya ikisi olacak ya ikisi olmayacak.
Ya Adana Demirspor geliyor ya. Adamların kaç senedir <laughs> beklediği şey belki de 2 hafta sonra
Ya hayır, ben bu sezon için
Bu sezon için demiyor.
gerçek o.
söylemiyorum. Yani geçen sezon da hani belki hiç bu şekilde bir şey kalkışılmasaydı.
Evet evet.
Aşağısı çok güzel olacak.
Yok yani evet.
Mustafa Hoca Altay'a gitti.
Evet.
Adana Demirspor Samet Hoca gümbür gümbür.
3 takım 64 64 64.
Evet 64-60. Ertuğrul Hoca Samsun'da.
Bir tanesi playoff'a girecek.
Nasıl Samsun durumu?
Hangisi o üçünden biri playoff olacak.
Çok güzel olacak, evet. Çok heyecanlı
Aynen öyle.
Hangisi olacak onu hep birlikte göreceğiz.
olacak.
Playoff'lar da güzel olacak. Altay var. Serdar abinin söylediği gibi.
Büyük Mustafa.
Evet. Güzel bir playoff heyecanı da izleyeceğiz. Ama fikstür konusuna geri dönecek olursak da ben dediğim gibi hiçbir takımın fikstür konusunda final haftaları dolayısıyla işte dörder gün olabilir miydi? Yani bu tartışılabilir ama yani herkes 3 günde bir oynadı. O yüzden burada ben çok şikayet edilecek bir şey olduğunu zannetmiyorum. Beşiktaş kısmına gelecek olursam da Beşiktaş bence de artık %70'in de üzerinde. Hatta Serdar abinin bahsini de arttırıyorum. İşi bitirdi. Yani dün akşam itibariyle Fenerbahçe'nin Alanya'da 2 puan bırakmış olması Beşiktaş'a çok büyük bir avantaj sağladı. Şöyle bir avantajı vardı Beşiktaş'ın. Hatay ve Galatasaray'dan birini kazanıp Son iki haftaya lider girebilirdi diğerini kaybetse bile. Ki son iki haftada daha önce de anlattık yani hedefi pek olmayan diyelim takımlar Beşiktaş'ın fikstüründe var. Son iki haftada puan kaybı zannediyorum kimse beklemiyor. Hatay ve Galatasaray maçlarında puan kaybı olursa olacaktı.
Hı hı.
İkisinden birini kaybetse dahi lider olacaktı ki artık mesela Hatay beraberlik, Galatasaray mağlubiyet durumunda dahi Beşiktaş lider olacak. Çünkü Fenerbahçe ile ikili averajda Beşiktaş'ın üstünlüğü var. Çok çok önemli bir avantaj. Yani buradan sonra da ben Beşiktaş'ın dönerse eğer Fenerbahçe'ye ya da Galatasaray'a bu şampiyonluk herhalde bir 100 yıl falan konuşulur değil mi böyle bir durum? Olacağını da çok zannetmiyorum. Yani Beşiktaş'ın bu arada oyunu da son iki haftası düzelmeler var. Mesela Sivas'tan sonra Beşiktaş'ın oyununda düzelmeler de görüyoruz net bir şekilde.
Eksikliklere rağmen.
Şimdi öyle bir noktaya geldi ki iş. Ya Larin yok, mecburen Gökhan Töre diyorduk. Şimdi Larin dönse mesela, ki dönüyor zannediyorum Hatay maçında değil mi Serdar abi? Hatay maçı.
Yani Hatay maçında oynayabilir de acaba oynatır mı?
İşte belki Galatasaray maçını düşünüp oynatmayabilir.
Yani Gökhan Töre ilk 11 olabilir.
Bunun sebebi de Gökhan Töre'nin performansı.
Gökhan Töre dönemeseydi ama muhtemelen oynatırdı ama şu anda
Oynardı.
Gökhan oynayacak, Larin kulübede olacak veya Larin solda olacak. Yani Gökhan Töre'nin santrfor bölgesindeki görevinden ben Sergen Hoca'nın vazgeçeceğini düşünmüyorum. Çünkü gerçekten fiziksel olarak o daha önce de söyledim, boksör fiziği var Gökhan'da.
Yok düşün. Evet.
Hakikaten omuzlar falan kalın.
evet söylemiş.
Belki kısa boylu bir oyuncu ama
Hız lazım orada, hız. O yüzden onu tercih ediyor.
hız ve kuvvet olarak santrfor görevi görebiliyor. Hani elbette Aboubakar'ın çok farklı özellikleri var. Aboubakar'la kıyaslamıyorum. Ama Gökhan Töre performansı en azından şu haftalarda iş gördü. Beşiktaş'ın çok kritik maçlarını Rize ve ondan önceki içeride Kayseri maçlarında Beşiktaş'a 3-3-6 puan yazdırdı. Ve bu maçlar da gayet zorlu maçlardı. Yani Kayseri'nin durumunu gördük, biliyoruz. Rize de henüz net olarak kurtarabilmiş değil. Açıkçası Gökhan Töre Beşiktaş'ın şampiyonluk yarışında çok kritik haftalarda çok kritik bir katkı verdi. Maliyeti de ne kadar? Yani
Yani onun maliyeti benim totalde yani maç başları sürekli oynadığını farz edelim. 10 milyon TL'ye gelen bir maliyet. Ama şu an olmamıştır.
o kadar olmamıştır, o kadar oynamadı.
Çünkü maç başları tabii maç başlarıyla birlikte.
O kadar oynamamıştır.
Yani şöyle söyleyeyim, 6-7'ye mal olmuştur. 6-7 milyon TL. Euro değil.
Sezon başında